Aşkım ne yapıyorsun?
Robotumda anlıyorum.
Robotunla mı oynuyorsun? Aa İsmetyağız, bir bebek ağlama sesi var anneciğim.
Nasıl?
Kalk bakalım, bir bakalım bu ses nereden geliyor İsmetyağız? Aa İsmetyağız gel bakalım anneciğim. Bir... Ah duyuyor musun İsmetyağız? Ah hayır hayır gel.
Tablet de açık diye.
İsmetyağız gel anneciğim buraya bakalım.
Benim tabletim benim tabletimin şarjı yok ki.
Bir bebek ağlama sesi var, bak sessiz ol.
Nasıl açıyor?
Allah Allah, bir bebek ağlama sesi var arkadaşlar.
Şu bebek mi ağlıyor ya?
Bilmiyorum anneciğim, bir baksana, bak şimdi dur kes. Bak geliyor ses İsmetyağız, dinle.
Şu an
Aa, aa, aa.
çıkın ortadan ya.
Hayır gel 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 öbür odaya bakalım İsmetyağız. Bir bebek ağlama sesi var anneciğim. Gel koş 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 diğer odaya bakalım anneciğim. Bak gene geldi o ses İsmetyağız, gel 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 aşkım.
Hem kaşınıyor hem de bebek çıkıyor ya.
Bak bakalım buraya, dur bu. Duyuyor musun İsmetyağız sesi? Evet İsmetyağız. Aa, acaba bu ayıdan mı geliyor İsmetyağız?
Şu ayı, şu ayı hareket etmez ki, bak hiç bize bakmıyor.
Çok korktum İsmetyağız, bakayım. Hayır hayır bundan da yok İsmetyağız, diğer odaya gidelim bakalım ya. Çabuk koş yatak odasına gidelim İsmetyağız. Bak şimdi birazdan o ses tekrar gelecek İsmetyağız, dinle bak.
Ya orada biri
Sus şimdi, dinliyoruz bak. İsmetyağız bu ses yatağın arkasına bak bakayım anneciğim bir tanesi.
ne diyor değil mi ya?
Yavaş yavaş gel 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 buraya bakalım İsmetyağız. Hayır ya, burada da bu ses yok. Çok korkuyorum İsmetyağız, geç bakalım yürü buraya da bir bak anneciğim, sen oraya bak. Ama devam ediyor bu ses İsmetyağız.
Ya.
Evet evet koş senin odana gidelim İsmetyağız.
Gel
Senin odanda bir bebek ağlama sesi var İsmetyağız, koş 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 koş. Evet burada biz. Aa İsmetyağız, burada bir bebek ağlama sesi var. Bu çekmeceyi aç bakalım. Çekmecedeki bebek. Aa, aa. Ay buraya sıkışmış anneciğim, bebeğin ağlıyor. Ağlama abin seni şimdi. Abisi getir buraya yatıralım onu. Çok acıkmış. Ay İsmetyağız çok acıkmış. Ağlama.
gidelim.
Ağlama İsmetyağız, yanına çık anneciğim gel.
Baksana bebek arıyor ya.
Evet ağlama aşkım. İsmetyağız ona biraz yemek verelim lütfen İsmetyağız. Ay çok acıkmış. Ay, kucağına al abisi, salla salla uyusun. Ay İsmetyağız biraz hoplatsana.
Yastık getir. Yastık.
Al, ay, ayağında mı sallayacaksın anneciğim? Dur şöyle düzelteyim.
Canım benim. Ay ağlama. İsmetyağız biraz onu salla. Canım ya, ona bir kaşık bulmam lazım. İsmetyağız acıkmış herhalde, susturamıyorum İsmetyağız.
O ses nereden geliyor?
Aşkım bebeğin sesi. Kapatalım anneciğim. Uyuyacak sanki, uyuyacak İsmetyağız.
Kapatayım.
Üzerini örtelim ama bir şey bulmam lazım İsmet Yağız.
Bak şu ses nereden geliyor?
Evet aşkım, evet.
Aa, bu tablet de neden açıyor?
Ay. Evet İsmetyağız uyuyacak şimdi bebeğin. Gel şimdi İsmetyağız, sen onun yanına yat abisi, sarıl.
Orada kim var?
Beraber uyuyun İsmetyağız. Bebeği sustu şimdi arkadaşlar. Çok ağladı çünkü çekmeceye sıkışmış. Oyuncakları da merak etmiş. İsmetyağız.
Ben kola.
<laughs> Bak şimdi yüzü gülüyor abisi. Al onu götür, bu oyuncakların yanına koy abisi. İsmetyağız bu tarafa getir.
Ben anlayamadım onu.
Aşkım oraya mı koyacaksın? İstersen bu taraftaki oyuncakları yanına getir.
Ben yaptım ya, çok
İsmetyağız buradaki oyuncakların yanına da koyabilirsin. Ne yapıyorsun fil? Biz bulduk. Bebeğimizi bulduk. Evet oyuncaklar. Bebek çekmeceye sıkışmış ve hiçbirinizin haberi yok. Değil mi aşkım? Evet bizim bebeğimiz.
Orada bir biri vardı.
Evet anneciğim.
Ben de de oynayayım bari.
Evet şimdi İsmetyağız sen de uyu artık. Tabancanı kenara bırak. İyi geceler arkadaşlar, uyuyalım olur mu anneciğim? Ama bir iyi geceler arkadaşlar diyelim. İsmetyağız arkadaşlarına iyi geceler der misin aşkım?
Uyumadım. Yarım dünya gerekler.
Hı, anlayamadık ki. Konuşmayı da unuttu İsmet.
Yorum atın arkadaşlar. Görüşürüz.